Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi ve biz Ankara Çubuk Karagöl Tabiat Parkı'na mangal yakmaya geldik. Karagöl Gölü. Şöyle size burayı gösteriyorum. Şu hemen benim solumda göl var. Oraya ineceğiz. Burada mangal yakma yerlerinde mangallar var arkadaşlar. Şuradan göle ineyim. Çok güzel bir yer. Orada mangal yakabilir. Evet. Göl çok güzel. Oo. Burada hem yürüyüş yapabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz, kahvaltınızı, ama sadece mangal, e, mangal yakma yerleri yapmışlar. Mangalınızı orada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oo, çok güzel. Gerçekten Karagöl çok güzel.
Bak buralarda da hep yakıyorlar semaver mangal. Masa bulursak göl kenarında.
Bak bence masa bulursak gölün kenarına gelelim.
Tamam. Renkleri çok güzelmiş.
Evet.
Ah.
Ağaçların renkleri ne güzel, sonbahar. Evet, yapraklar sarı sarı. Şarkısını söyleyelim. Şurada bir tane gölün kenarında boş yer var. Evet, çok güzel. Buraya mı otursak acaba?
Kışın gelmez oluyor kanka. Çok nadir oluyor. Evet. Bu üçüncü hafta yaptın değil mi? Yoksa dördüncü hafta mı?
Evet, çocuklar şurada boş yer bulmuşlar.
İyi, o iki masa bizim olsun. Anca sığarız.
İşte mangal ama şunlar var.
Ha?
Onları kapmak lazım.
Tamam, yakarız onda. Bak ortadaki boş. Ortadakinde yakalım. Hadi o zaman. Ee, çağıralım. Ay çok güzel değil mi?
Siz Ufuk'la ikiniz gidin. Ben zaten bir şey taşımıyorum. Ben iki masayı tutarım.
Tamam, ben de mangalı tutayım. Sen git. Ben de mangalı tutayım. Mangalın oraya gideyim.
Cinsin anne, akıllısın.
Dur. Mangalın oraya şu çantamı koyayım ben.
Koy.
Hadi mangalın oraya çantamı koyuyorum. Ama eşyaları taşıyacağız. O zaman sen mangala bak Aslı. Bak burada. Buraya mı? Evet, şu mangalı kaptık. Sadece arkadaşlar şu. Böyle bunlarda mangal serbest. Kendi mangalınızı getirip onlarda yakamıyorsunuz. Kömürü bunun içinde yakıyorsunuz. Çok güzel değil mi annem? Çok güzel ya.
Şurada da kafe var bak hemen.
Nerede?
Sol tarafta. Siz gidin gelin bakarız oraya da.
Ha şu Belpa Kafe diyor. Ha şey. Belediyenin kafesi, uygun fiyatlar olur. Çok büyük bir alanmış ama burası. Bak ileride de çocuk oyun parkı var. Çok güzel.
Bir yere mi koyacaksın?
Ha?
Bir yere mi koyacaksın videoyu?
Neyi?
Video çekiyorsun ya.
Aldım. Sizi çekmedim. Hayır hayır. Aa. Hayır. Evet, şöyle biraz daha göstereyim burayı size. Çok güzel ya. Şöyle yukarıdan da oturulacak yerler var.
Olmuyor ya. Ben yaptım olmadı.
Daha senin aklını fark etmemişlerdir. Görmemişlerdir daha aktığını.
Bu ağaçlar çok güzel. Kar yağdığında böyle kar bu ağaçların üzerinde birikiyor. Görüntü çok güzel oluyor. O yüzden şu ağaçlar çok güzel. Kar yağdığında böyle kat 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 yaprakları kar oluyor. Çok güzel bir görüntü oluyor.
Kulakta ne diyor? <laughs> Bak sus onlar burada şimdi.
Ama şu ağaçlar çok güzel değil mi şunlar?
Evet. Evet.
Bence burası çok güzelmiş.
Benim telefonu sen de mi?
Ben...
Aslında burası tam yazlıkmış. Şimdi biraz soğuk değil mi?
Ama kışın da şey ilk sonbahar ya, böyle görüntüsü güzel.
Sonbahar bence sonbahar çok güzel.
Ha doğru.
Yapraklar sapsarı.
Sonbaharın görüntüsü.
Ha burada bak sabunla şey yapmışlar, çeşme.
Burayı güzel yapmışlar çeşme.
Aa sabun da var, ne güzel.
Lavabo nerede?
Şadırvan gibi yapmışlar.
Evet.
Burada ne olmuş aslında?
Ben bir gireceğim gireceğim mi?
Hadi gel hadi.
Lavabo burası mı? Girmeyeceğim.
Bir şey var.
Hadi gel.
Sen gir, ben çocuk... Bak futbol sahası da var. Ne oldu? Bak bayan mescit diyor.
Ha? Şurası var sanki.
Mescit. Orası mescitmiş.
Hı. Evet Allah öyle. İnsanlar bize bakın.
Ama saati değişti zaten.
Mesela bana zaten söylemediniz ki ben. Keşke öncesinde bir insan.
Önceden on birdi. Sonra dün aradı. dörde aldık. Sonra işte ben bir hocam biri boşaldı, biri sırada bire çekti. Kendi
Hı.
bayağı da
Ağaçlar ne kadar güzel ağaçlar var.
Seyit yapamamışım.
Hadi gireceğim sana buraya.
Hayır. <laughs> Gel hani lavaboyu da gezdirelim.
Çek çek anne.
Buraya gidelim. Arkadaşlar şimdi burası ücretli mi ücretsiz mi anlayamadık. Çünkü biz içeriye girerken arabayı dışarıya park ettik. Arabayı içeriye park etmedik.
Hmm.
O yüzden arabayı içeriye park ettiğimizde ücretli mi değil mi bilmiyoruz. Ama şu da var, Ankara'da o kadar parklara gittik, piknik yerlerine. Millet bahçeleri, hiçbirinden para alınmadı.
Ya yine elli lira falan bir ücret oluyor. Bence burada da vardır. Ama biz dışarı park ettiğimiz için
Alamadılar o yüzden.
almadılar.
Ondan mı diyorsun?
Bence. Çünkü park yeri vardı, biz gördük Ufuk'la. Orada adam vardı, özel güvenlik.
Ha.
Ondan. Ama bize dediler ya dışarı park edin. Biz hepimiz buraya park ediyoruz işte diye. Bir kısım dışarı park etmiş.
Ha.
Hmm.
Hep telli olan yerin yanı işte. Çekmişsindir muhtemelen, kameralarda vardır.
Ha, iyi. O zaman biz ücretsiz girdik.
Evet.
Gölün etrafını dolaşsak ya.
Dolaşalım bir de kafeye bakalım. Kafeyi çekelim.
Tamam.
Tabii.
Evet arkadaşlar. Burada Karagöl Belpa kafede de bakalım neler var. Kesin mangal kömürü vardır. Ekmek vardır.
Neler varmış menüde bir bakayım.
Cüzdanlarını mı? Aa, menü yazıyor burada, gel.
Aa, menü fiyatları ne kadar?
Ha?
Gel gel yazıyor burada.
Serpme kahvaltı.
Neler var?
Çay sekiz lira.
Oku bakayım.
Türk kahvesi yirmi beş lira. Filtre kahve elli beş lira.
Serpme kahvaltı var.
Çay sekiz lira mı?
Evet.
İyiymiş.
Filtre kahve elli beş.
Demlik demlik çay yüz on lira. Cappuccino elli beş lira. Latte.
Türk kahvesi de ucuzmuş.
altmış lira.
Türk kahvesi ne kadar?
yirmi beş lira Türk kahvesi. yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Yani
Gazlı içecekler istersen otuz lira. Tiramisu var, pasta menüleri seksen beş lira.
peki yiyecekler, kahvaltı da var.
Izgara köfte iki yüz otuz lira.
iki yüz otuz lira.
İyi.
Kahvaltı iki kişilik altı yüz lira.
altı yüz yani kişi başı üç yüz lira kahvaltı.
üç yüz lira.
Ve şöyle bir bahçesi var.
Serpme kahvaltı güzel.
Çok güzel. Bahçesi de güzelmiş.
Bak bahçesi var.
Evet.
İçeri bakalım. Aa, manzarası da güzel bak içerisinde.
Burada da var.
Gel girelim bakalım.
Bakalım.
Hafta içi dokuz ile beş, hafta sonu dokuz ile altı.
Girişler çıkışlar yan kapıda.
Çok işler yani.
İçeride bak camlı şey var. Buradan yukarıdan gel bak göle bak yukarıdan. Manzarası çok güzelmiş.
Maç dondurmaları.
Atatürk Orman Çiftliği dondurması da mı varmış?
Tabii avuç var.
Aa, hiç bilmiyordum. Özel Atatürk Orman Çiftliği dondurması bunlar ha?
Bak ağaçları.
Evet. Kefir ayranı falan da oluyor bak burada.
Ayranları var burada.
Ya.
Bak hep ağaç satıyor.
Ne ismi?
Atatürk Orman Çiftliği avuç.
A Ö Ç.
O
Ha.
Şu içeri bakalım.
Şöyle içerisi camlı sıcacık, orada soba yanıyordu. Çok güzel. Aa, çok güzel değil mi manzara?
Evet. En güzel yere koymuşlar.
Evet. En güzel yeri buranın burası. Şöyle camlı yerinde içeride kışın soba yanıyor.
Bir yeri de varmış. Gördüm orada.
Kahvaltı bir şeyler yiyebilirsiniz. Yani buraya hiç yanında bir şey getirmesen de kahvaltıya geliyor, gelinir. Evet. Ama kahvaltı üç yüz lira kişi başı ama yanında çay sınırsız mı? Onu sormayı unuttuk.
Sınırsız yazıyordu.
Sınırsız mı? İyi.
Sucuk ve yumurta da varmış. Tabii yazıyordu.
Oo, o üç yüz liraya dahil.
Dahil.
Genelde suc genelde sucuğu ekstra yaparlar ya.
Ne kadar iyi?
Yok baktık sağında yumurta, sucuk, işte patates tabağı, mevsim meyveleri, domates, salatalık, bal, reçel, tahin, tereyağı, e, sınırsız çay, onlar yazıyordu.
İyi fiyat o zaman.
E iyiymiş o zaman.
Ha orası ileride.
Değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok güzel ya. Ben çok beğendim burayı. Bak yukarıda elektrik sobaları yakmışlar, gördün mü?
Hı hı.
Üç tane yanıyor.
Evet.
Soba da var.
Aa, buralar da güzel olmuş.
Yapay görünüyor.
Bence doğaldır ya.
Bence yapay.
Öyle mi diyorsun?
Niye? Alo. Aleykümselam. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. İyiyim baba. Ha, bahçede çay kahve keyfi mi? Ne oldu? Ne iş yapıyorsun?
Poşetleri de zaten ben tek başıma taşıyamam ama. Siz de bana verin yani. Ben biliyorsunuz Zeynep'im. Ben Zeyno olduğum için. Zeynepçi.
İyi çıkartmış.
Bir orada var, bir orada var. Bunları kim getirip bırakıyor ki oradakileri?
Niye bırakmıştır?
Benim stulun altı. Baksana ne güzel izliyor.
Yapacağım hani diyor, sen olmasan bana sorsa bir şey diyemeyeceğim, bu sefer kötü olur bir doktor içinde. Evet, evet. Dükkanda ben de yokum. Dükkana ufak aldı, ona emanet oldu. O da ayrı bir yoğunluk yaşıyor. Evet, gölün etrafını turladık. İlk geldiğimiz yere girdik. Bir yürüyüş yaptık. Kısa bir yürüyüş gölün etrafında. Şöyle ormanın içinde yürüyüşe çıktım. Yukarılara. Sonbaharın güzelliği. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Sonbaharın güzelliği de bu. Burada da herhalde ortada ateş yakıp etrafına oturup kışın sohbet muhabbet ediyorlar.
Patlıcanlarımızı, biberlerimizi, soğanlarımızı közledik. Şimdi yağını, tuzunu, nar ekşisini koyacağım. Mangalı bekliyoruz.
Bırak bırak. Bırak bırak. Kurbağa şu anda attığımız ekmeği yiyor. İki eliyle tuttu, onu yiyor.
İsteyen var mı?
Valla doğumu tam zamanda kesmişiz böyle.